Evet dostlar, bugün Haziran bileşeni olarak aranızda olmaktan gerçekten çok mutluyum, çok onurluyum. Sizler kendilerinizi zaten ifade ediyorsunuz bizim ayakta durmamız için Berkin'i ne kadar yaşattığınızı bizlere, bizleri de ne kadar ayakta tuttuğunuzu bu şekilde onur ediyorsunuz bizlere. Çok sağ olun. Sizlere ayrıca bir teşekkür ediyorum. İlk önce Gezi'den bahsedeceğim. 3 tane ağaç dediler ve bir sürü insanları katlettiler. Biraz önce ekranlarda izledik. İşte o dönemin başbakanının söylediği sözlerini, ne kadar bizim üstümüze vahşice saldırmalarını, bizleri katletmelerini ve verdiği sözlerin de ne kadar insanların, işçilerin, emekçilerin haklarını yediklerini biraz önce hepsini izledik. Aslında daha önceki konuşmacılarım bu konulara değindiler. Ben sizlere başka konulardan bahsetmek isteyeceğim. Adalet arayışımızdan bahsetmek isteyeceğim. Şimdi en son Abdullah Cömert'in davasında gerçekten orada bir mahkeme heyeti vardı. Ben kendi insanlığımdan utandım. Gerçekten utandım. Yani bu kadar arsızlık, bu kadar yüzsüzlük. Artık nereden emir almışlar? Nasıl gelmişler oraya atamışlar? Onların insan olduklarına da gerçekten inanamıyorum. Yani böyle bir şey olamaz. Çünkü sokakta hakkını savunmak için, özgürlüğünü ifade etmek için oraya çıkmış bir gencimizin kafasına sıkarak öldürdükleri bir kişinin nasıl yani vuranları savunduklarını, ne kadar masum olduklarını onlar orada ifade ediyorlar. Ama ben inanıyorum ki yarın daha ileride onların bizden daha beter olacaklarını işte şu an görüyoruz. Yani 10-15 gündür görüyoruz. Bu 17 Aralık operasyonu ile ilgili 14 Aralık'ta yapılan şeylerle ilgili görüyoruz bunları. Kendi işlerinde de yarın ileride aynı şeyi yaşayacaklar. Benim size burada tek bir çağrım olacak.
Yıllardan beri bizler eziliyoruz. Bizler cezaevlerinde yatıyoruz, işkenceler görüyoruz. İşte gözaltlarında kaybediliyoruz. Sokakta çocuklarımız öldürülüyor. Bundan sonra çocuklarımız ölmemesi için, cezaevinde insanlarımızın yatmaması için, çünkü düşüncesinden dolayı orada yatıyorlar biliyorsunuz, yani bir suçundan dolayı değil. En son gördük 11 ay ceza almış bir tane akademisyenimiz Berkin Elvan eyleminde Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği için, o da yani hırsız ve katil dediği için. Sen demedin mi kardeşim? Polise ben emri ben verdim. Benim polisim destan yazdı. O zaman o polis değil ki, katil sensin. Biz yıllardan beri bağırıyoruz. Sadece Berkin'i ve diğer çocuklarımızı vuran polislerin parçanın bir dişlisi, tek bir dişlisi. Onlar emirleri yerine getirdiler. Asıl katil şu an olmayacağı yerden hala krallığını sürdürmeye devam ettiriyor. Ama onun sonu gelecek. En son işte gördük Çavuşesku'nun nasıl bir şekilde sokakta, nasıl bir şekilde katledildiğini, diktatörlerin sonu belli. Ama beni de katletsinler. Çünkü her gün takip ediliyoruz. Telefonlarımız dinleniyor. Her şeyi yapıyorlar. Ben korkmuyorum. Hiçbir kimsenin hakkını yemedim. Hiçbir kimseye hakaret etmedim. Hiçbir kimseye küfür etmedim. Onun için gelsinler beni de vursunlar, öldürsünler. Çünkü bunlar dürüstlükten değil, hep kandan besleniyorlar. Onun için bunlar bu şekilde iktidarını devam ettirecekler ama sizlere sadece sesleneceğim şu olacak. Tek yumruk haline gelmeliyiz. Tek yumruk olduğumuz zaman, tek yumruk olduğumuz zaman, birleştiğimiz zaman, birleşik olduğumuz zaman gerçekten bizleri kimse yıkamayacak. Ben buna yürekten inanıyorum. Ayrıca sizlere buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Aslında bu bizim için çok önemli değil ama gerçekten önemli. 23 Aralık'ta bize ve Berkin'imize, Berkin'imize diyorum çünkü sizler hepsiniz Berkin'siniz, sizlere de bizlere de. Hakaret eden bir tane polis ağza alınmayacak küfürler, hakaretler ederek Twitter'dan veya Facebook'tan tam bilmiyorum. Avukatlarımız bunu takip etmişler, sağ olsunlar. Bunu peşini bırakmamışlar.
Hatta mahkeme dosyayı da kapatmış galiba. Tekrar müracaat etmişler. Şu an davamız 23 Aralık'ta görecek bize hakaret eden bu polisle ilgili. Oraya yani çağrı derken aslında şey olarak söylemiyorum da daha ileriki davamızı teşkil açısından söylüyorum. Dostlarımızı bekleriz. Yani eğer müsait olan dostlarımızı. Aslında bu evet Çağlayan adresinde Salı günü saat 9'da. İkinci bir çağrım da yine Anadolu Adliye Sarayı'nda, biliyorsunuz Anadolu Adalet Sarayı diyorlar ama ben öyle bir şey görmüyorum orada. Adalet Sarayı diye bir şey görmüyorum. 24 Aralık'ta Mehmet Ayvalıtaş'ın davasını sizleri bekliyorum.